Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zaman olduğu gibi derin inceleme videoları yapmaya çalışacağız. Bugünkü derin incelememiz nedir arkadaşlar? 20 dakikalık ya da 21 dakikalık olan Lego Star Wars bölüm 3 ya da 3. bölüm Revenge of the Emmet, yani Emmet'ın intikamı ile ilgili bir derin inceleme yapacağız sizlerle birlikte. Hazırsanız başlayalım. <clears throat> Bölüm 3 güzel oldu çünkü hani bölüm 3 Emmet'ın intikamı hakikaten hani resmen bir intikam gibi oldu. Bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bölüm 3 Emmet'ın intikamı, bölüm 2 Büyük Kayıp filminden 2 ay, bölüm 2'den 2 ay sonrasını anlatıyor bu bölüm 3 Emmet'ın intikamı. Arkadaşlar şimdi benim bir aralar filmim vardı, hatırlıyorsunuz. Solo A Star Wars Story diye Can Solo, yani Can Solo'nun hikayesini anlatan Solo A Star Wars Story, Lego Star Wars Story'de bazılarının dikkatini çekmiş. Can Solo A Lego Star Wars Story'nin son sahnelerine doğru bildiğiniz üzere Emmet uzay gemisine atlıyor, Babu Van'la konuşuyor. Ya kim indi bu sisteme diyor. Hani kim biri indi diyor Babu Van'a. İşte bu Emmet'ın o uzay gemisine binmesiyle birlikte bölüm 3 Emmet'ın intikamı da başlamış oluyor ve sizin de anlayacağınız kadarıyla bölüm 3 Emmet'ın intikamı nasıl başlıyor? Emmet'ın uzay gemisiyle böyle diye uçup gitmesiyle başlıyor efendim. Yani şöyle, Solo A Lego Star Wars Story'nin sonunda aslında bölüm 3'ün ilk başı olmuş oluyor. Yani anladığınız kadarıyla böyle. Bu arada her zaman olduğu gibi bu video çok spoiler içerecek. O yüzden şimdi beni dinleyen sen arkadaşım, sen. Eğer sen bölüm 3 Emmet'in intikamını izlemediysen her zaman diyorum bu videoyu hemen durdur, gidip bölüm 3'ü izle. Bölüm 3'ü izledikten sonra bu videoyu izle. Tamam mı? Ve filmimizin başında savaş sahneleri olduğu gibi Emmet droidleri parçalıyor efendim. Ve Karpuz Adam emir veriyor. Hani Emmet'ın peşine takıl diyor ve droid de Emmet'ın peşine takıl diyor. Ve Emmet da peşine takılan droid'e vuruyor ve Babu Van'ın yanına gidiyor vurduktan sonra. Babu Van'la Emmet konuşurken Babu Van Emmet'a Karpuz Adam'ı hani hapishaneye tıkma, hapsetme bir fikri var. Hani diyor ki işte Karpuz Adam'ı biz niye hapsedemiyoruz diyor. Emmet da diyor ki ya biz denedik diyor, yani olmadı diyor.
Olaylar olaylar. Ve Emmet'ın da Karpuz Adam'ı iyi biri yapma fikri. Şimdi Emmet'ın Karpuz Adam'ı, yani aslında kendi oğlunu iyi biri yapma fikri var. Ya onu eğer iyi yola sokarsam hem imparatoru öldürürüz hem de galaksiye barışı getiririz diyor. Yani böyle bir fikri var. Zaten Baba Van karşı geliyor. Ya bu ne kadar saçma bir fikir diyor. Yani öyle karşı geliyor. Emmet da Karpuz Adam'la ilgili sorular soruyor. Ya bu Karpuz Adam neden bu şehre saldırıyor? Niye insanlara saldırıyor diye. Neden Lego şehrine saldırıyor diye. Böyle sorular soruyor efendim. Ve Emmet Lucy'yi ziyaret ediyor. Yani Lucy biliyorsunuz bölüm 2 Büyük Kayıp'ta öldü. Lucy zaten dediğim gibi Lucy'nin mezarına giderek onu ziyaret ediyor. Lucy ile orada konuşuyor. Ya ben sensiz yapamam diyor. Karpuz Adam çok güçlü diyor. Keşke sen olsaydın da işte Karpuz Adam'ı birlikte yenebilsek diyor. Ve Emmet Karpuz Adam'a hani savaşmaktan korkuyor. Hani gerçekten de Emmet Karpuz Adam'a savaşmaktan korkuyor. Ve Baba Van Emmet'ı çağırıyor. Emmet gel diyor. Emmet da gidiyor. Ve Lucy her zaman olduğu gibi Lucy'miz geçen videoda demiştim Star Wars'ta Force Ghost ekranda gördüğünüz gibi güç hayaleti var. Lucy de aynı o güç hayaletteki, yani Star Wars'taki Force Ghost'lar gibi o da güç hayaleti geri dönüyor. Onların yanına gidiyor. Ve Lucy Emmet'a Kragl'ı söylüyor. Yani Lucy aslında Emmet'a Karpuz Adam'ı nasıl yenebileceğini söylüyor. Emmet soruyor, nasıl yenebilirim söyle lütfen diyor. Lucy de diyor ki ilk önce onu yenebileceğine inanman lazım. Aslında her olayda böyle ilk önce inanmanız lazım. Daha sonra da Kragl'ı yok etmen lazım diyor. Yani ve bu arada Lucy Emmet'a Kragl'ı söylüyor. Kragl'ın nasıl bir makine olduğunu, işte Lord Başkan'ın aracının aslında Kragl'lanmış olduğunu söylüyor. Ve arkadaşlar bu Kragle nasıl çalıştığını, Kragl'ın aslında nasıl bir makine olduğunu eğer anlamak istiyorsanız bölüm 5 Jedi'ların Dönüşü görev 5 şans görevini izlemeniz lazım. Çünkü bölüm 5 Jedi'ların Dönüşü'nde görev 5 şans bölümünde Kragl'ın nasıl çalıştığını anlıyoruz. Çünkü su püskürtüyor. Ve Emmet rüya görüyor. Ve rüyada Karpuz Adam'la kendi savaşırken buluyor. Ve aslında gelecekten bir anı gibi. Çünkü rüyanın sonunda Karpuz Adam'ı yeniyor Emmet. Yani sanki gelecekten bir anı gibi. Çünkü birkaç ay olmuştu yayınlayana bölüm 6. Kötü bir Lord'un ölümünde Karpuz Adam bildiğiniz gibi ölüyor zaten. Yani Emmet'ın o rüyayı görmesi, Karpuz Adam'ı öldürmeden önce hani ona nasip olması, bu da ilginç bir şey.
Ve Karpuz Adam'ın da amacını öğreniyoruz burada. Karpuz Adam hani niye şehre saldırıyor? Hani neden bir amacı var? Ve amacı şuymuş: babasının intikamını alması. Yani Rex babası oluyor. Emmett'in kötü hali. Rex kötülüğe geçmiş hali. Emmett'in hani karanlık tarafa geçmiş hali Rex. Hani Rex'in intikamını alması. Ve bu arada ben duyurular söylemiştim. Bu Rex Skywalker A Lego Star Wars Story'de Rex'e değineceğiz efendim. Emmett'in nasıl kötü biri olduğuna değineceğiz. Emmett'la Rex savaşacak mı? Göreceğiz. Ve Emmet Karpuz Adam'a babasını söylüyor. Senin baban kötü biriydi diyor. Ve Karpuz Adam da ölmeden önce geri döneceğini söylüyor. Bir gün geri döneceğim diyor. Ve bildiğiniz üzere bölüm 6'nın sonunda Karpuz Adam'ın ölmeden önce kaydettiği bir hani sesli kayıt mesaj gibi bir şey var. O mesajı dinlemenizi istiyorum. Çünkü orada hani güzel şeyler diyor. İşte ben geri döneceğim diyor. Ben ölmedim. Siz bitti sanıyorsunuz ama aslında hiçbir şey bitmedi. İşte savaş yeni başlıyor gibi bunları söylüyor. Ve Emmet droidlerle tekrardan savaşıyor. Rüya orada bitiyor. Emmet droidlerle savaşıyor. Ve Karpuz Adam Bubba One'ı vuruyor orada. O aleviyle birlikte Bubba One'ı vuruyor. Ve Karpuz Adam ve Lord Başkan Emmett'la savaşa giriyor. Yani Emmet diyor ki Karpuz Adam gel adamsan dövüşelim diyor. Karpuz Adam da ve Lord Başkan hemen aşağı geliyor. Ve Karpuz Adam da elektrik atıyor. Orada elektrik atıyor. Yıldırım değil, elektrik atıyor. Ve Karpuz Adam elektrik atıyor ve Emmet yere devriliyor. Daha sonra Emmett'ımız Karpuz Adam bir daha elektrik atıyor ve Emmet bu sefer ışın kılıcını engelliyor. Ve Karpuz Adamı Emmet Karpuz Adam'ı tam yok edecekken bizim bu Lord Başkanımız Karpuz Adam'ın önüne atlayarak ölmüş oluyor. Yani Lord Başkanımız kısacası Karpuz Adam'ın hayatını kurtarmış oluyor. Karpuz Adam sinirleniyor ve Karpuz Adam sinirlenip Emmett'a saldırıyor. Ancak Emmet ışın kılıcıyla Karpuz Adam'ın o elektriğini Karpuz Adam'a iletiyor. Ve böylelikle Karpuz Adam da orada elektrikle bildiğiniz üzere yere devriliyor. Ve Lord ve Emmet da uzay gemisi yapıyor. Yeni bir uzay gemisi, çünkü uzay gemisi parçalandı bildiğiniz üzere. Emmet uzay gemisi yapıyor ve Bubba One'ı kurtarıyor. Daha sonra Karpuz Adam'ın aslında ölmediğini, evet orada Karpuz Adam'ın aslında halen daha yaşadığını anlıyoruz. Çünkü bitmedi korumalar diyor.
Ve orada ben ilk hata yapmışım. Ben de fark ettim izleyince. Baba Van'ı kaybettik demişim. Orası düzeltilecek. Sonra düzeltmişim ben kendim. Lord Başkan'ı kaybettik olacak orası. Zaten düzeltmişim videoda. Ve Karpuz Adam hani bu Lord Başkan'ın öldüğünü duyunca sinirleniyor ve alevler atıyor. Gördüğünüz üzere alevler atıyor. Ve Lucy Force Ghost olarak gözüküyor ve sizinle gurur duyuyorum. Yani Emmet'la Baba Van'a gurur duyuyor Lucy orada. Onlarla konuşuyor. Emmet de orada diyor ki ya Karpuz Adam ama çok güçlü. Yani artık tedbir almamız lazım. Karpuz Adam çok sinirlendi diyor. Bunu Emmet Baba Van'a söylüyor. Ve Emmet'la Baba Van artık bir hani ne derler tedbir, önlem almaya başlayacaklar yavaş yavaş. Yani bölüm 3'ün sonlarına doğru önlem almaya başlayacaklar. Ve Karpuz Adam da intikam alma kararı veriyor. Artık sen yani artık yeter diyor. Artık benim güçlü olmam zaman geldi diyor. Sizi yok edeceğim diyor. İşte bildiğiniz üzere intikam alıyor ve daha sonra da bildiğiniz gibi bölüm 4 droidlerin saldırısı, görev 1 bilinmeyen bir sinyal ve görev 2 prensesi kurtarmak ve görev 3 tuzak bölümüyle bölüm 4 droidlerin saldırısı başlamış oluyor efendim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ara ara yapacağız bunu. Bölüm 4'ün şey yapacağım. Hani bölüm 4'ü görev 1 bilinmeyen bir sinyal değil de bölüm 4'ün tamamını, hani 3 görevi birden bilinmeyen bir sinyal, prensesi kurtarmak ve tuzakı 3 bölümde derin incelemesini yapacağız efendim. Ayrıca Emmet Skywalker A Lego Star Wars Story'nin de derin incelemesi gelecek. Solo A Lego Star Wars Story'nin de derin incelemesi gelecek. Hatta bu bölüm 3'ten sonra Solo'nunkini de yapacağım. Çünkü Can Solo'nun hikayesi aslında ayrı bir güzel zaten. Ve yeni videolarımı izlediyseniz Boba Fett, onun da derin incelemesi gelecek. Karpuz Adam, A Lego Star Wars Story bölüm 1 bitince bölüm 1'in tamamı, yani bölüm 1 full derin inceleme yapacağım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, Berke Biçer'den abone olmayı, anlamadığınız bir yer varsa yorumlara lütfen yazın. Abi işte mesela Emmet neden Baba Van'ı da yanına alıyor? Baba Van neden işte Emmet'a bir şeyler falan soruyor. Yani anlamadığınız bir yer olursa gerçekten sorun. Aşağı yoruma sorun. Videomu izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Abone olduğunuz için abone olan herkese kalplerimi gönderiyorum. Sizi çok seviyorum. Ve bildiğiniz gibi bildirimleri, o çanı açmayı unutmayın ve bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın efendim. Evet efendim, videomu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.